Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Spectre Divide oynuyoruz arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Spectre Divide oynuyoruz. Ve bir videonun devamının gelmesi istiyorsanız aşağıdan bir yorumunuzu veya bir like'ınızı alırım. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, oyunumuza geldik. Ee, oyun böyle bir oyun. Evet. Keşke sesi kıssaydım. Evet arkadaşlar, oyun böyle bir oyun. Ee, size şu iki oyunun, hatta üç oyunun, evet üç oyunun karışımı bir oyun göstereceğim. O oyun işte Spectre Divide. üç oyun da Valorant. Valorant'a çok benziyor. Ee, Fortnite'e biraz, yani Fortnite zaten direkt Fortnite'ın diğer adı galiba bu. Fortnite, ee, başka kim vardı? Bir de P U B G arkadaşlar. Bu oyun, üç oyunun mantığı galiba buymuş. Ben onu fark ettim. Ee, nasıl desem, yani çünkü bu üç oyunla beraber direkt bu oyun elinize çıkıyor yani. Üç oyunun anlamı direkt bu. Çok saçma biliyorum evet ama yani bilmiyorum. Evet, onu sizin bilmeniz lazım. Oyunu yüklediğinizde arkadaşlar ilk olarak direkt buraya atıyor size. Pardon. İlk olarak oyunu direkt at, o, ilk oyunu oynadığınızda direkt sizi buraya atıyor. Buradan böyle e, pratik yapıyorsunuz. Mesela buraya geçip bunu bunu alıp tak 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 diye adamları vuruyorsunuz. Sonra onlar geri geliyor tabi. Onlar gitmiyor. Neyse işte böyle. Ee, yani oyunun oyuna on puan üzerine verecek olursam sekiz veririm. sekiz veririm aynen. Ee, sekiz verebilirim sadece. Başka da bir şey vermem. Çünkü ya pardon, çok özür dilerim. Yani çok susa kaldım. Hiç konuşmadım. Ee, çünkü arkadaşlar oyunun e, silahları olsun, grafikleri olsun, e, ondan sonra prototip aşaması olsun. Daha doğrusu prototip aşaması demeyeyim de siz şimdi anlamazsınız. Belki. E, yani nasıl desem, oyunun bir yani amacı var en azından. Tabi bu Valorant'ta da var, Fortnite'da da var. Ama nedense bu biraz daha ilgi çekici bir oyun. Çünkü e, ya grafiklerini ben daha çok beğendim nedense bu oyunun. Öyle bir güzel yanı var yani. Mesela aslında silahların bazıları da e, Valorant'taki silahlara benziyor. Mesela bu Vandal, bu Spectre, ondan sonra bu Odin, pardon bu Ares, bu Odin, pardon bu mu Ares? Hani bu Ares. E, Odin yok, Odin yok. Guardian, ondan sonra başka ne var? E, Judge.